Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Deniz var. Parkur yapacağız. Diğer videoda bu arada, yani yanımda Deniz yok da telefonla konuşuyoruz. Bu arada arkadaşlar diğer videoyu yanlışlıkla durduracağımı kapattım. O yüzden şimdi yeni bir kayıt açtım. Normalde bu videonun sonuydu. <laughs> Neyse, evet Deniz, parkur yapalım.
Evet, hemen başlıyorum.
Part iki diye yayınlayacağım. Normalde ben part iki yapmam. Ama öyle işte telefon falan kapanınca mecburen yapıyorum arkadaşlar. Bu ne? Deniz bu ne? Heh. Deniz niye o pembe formayı koymadın? Niye mavi?
Sadece bu vardı.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Pembeyi koymamış.
Ay, e, benim elmasım buna yetti.
Olsun, bu da bu da güzel.
Evet.
Bu çok güzel.
Dur.
bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, başla. Ay. Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu ya?
En başa gel.
Ya ama Deniz tam gel, dur geliyorum bir dakika. Arkadaşlar Deniz hile yapıyor.
Hile yapamadım, çıkamadım.
Tamam, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ay aman aman Allah'ım düşeceğim.
Ay,
Hayır düştüm arkadaşlar ya. Ay.
ben hemen dur.
Ben parkurda hiç iyi değilim. Parkur. Ben parkurda hiç iyi değilim. Ama hiç iyi değilim. Aman Allah'ım. Bu ne biçim parkur Deniz?
Ay,
Deniz bu ne? Ben buradan nasıl geçeyim? Aman aman.
geçiliyor bu. Bak. Bak mesela geçtim mi?
Heh, geçtim. Tamam geçtim geçtim.
Ne geçtin? Asla izin veremem.
Hop. Hayır Deniz nereden gidiyoruz? Bir dakika.
Lan Nilay ne oldu?
Ha buradan gidiyoruz tamam.
Çaktın.
A, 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 en başa döndüm. En başa döndüm. Bir dakika.
Checkpoint, checkpoint nerede aldıysan oraya gidiyorsun.
Tamam dur.
Hemen ben birinci olacağım herhalde.
Hayır ben birinci olacağım. Ne demek? Ay aman aman Allah'ım bu ne? Deniz
Ben senden öndeyim bak neredeyim ben?
Deniz bu nasıl bir parkur? Nereye gideceğim? Heh buraya.
Çok kolay.
Ay ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Ne oluyor?
Orada yavaşlatmacı da var. Zıplayarak geçeceksin.
Ne oluyor? Ay, ay. Bir dakika ben geçemiyorum.
Yavaşlatmacı da var burada.
Geçemiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Allah'ınız. Aa, aa, düştüm.
Düştüm ben de.
Ya bu ne?
Çok kolay.
Arkadaşlar nereye gideceğim? Ay arkadaşlar Deniz sen videodan izlersin. Buraya geldim tam. Burada checkpoint varmış, gideyim.
Ay aman ay. Ne, oradan mı gideceğiz? Dur ben yan.
Sana checkpoint yok, dikkatli oyna.
Ay aman. Ay aman Deniz ne yapıyorsun? Bu nasıl iş? Aa, düşeceğim. Arkadaşlar.
Nilay bu, bu kolay.
Çok zor. Aa, aa düştüm. Tamam, benim işim bitmiştir. Nereden gideceğim?
Ay.
Buradan. Ay düştüm.
Hemen ilerle.
Tamam durun. Dur düşeyim, checkpoint'e geleyim.
Bitirdim.
Düşeyim check. E ben en başa gelmişim.
Ne?
Ben en başa gelmişim. Bakar mısın? Bak bak yanıyorum. Bak yandım. Bak yanıyorum.
Gel.
En baştayım.
Eğer alttaki yarışma şeyine çarpı bas, çarpıya basarsan e, gidiyor, anladın mı?
Ben çarpıya basmadım ki.
Neyse ilerle.
Dur arkadaşlar ilerleyemiyorum ya.
Bunun için baştan başladım.
Tamam dur ben de başa geleyim. Ay ay düşüyorum. Hop.
Checkpoint
Aldım. Hoppa. Bu sefer ben kazanacağım. Çok zor.
zor değil.
Nerede, nereden gideceğim? Ha buradan. Ben senin önünde miyim Deniz? Ben ay düşüyorum. Deniz nereden gideceğim? Ha buradan.
Bak buradan zıplaya zıplaya aa, yetişiyor bana.
Ha tamam. Hayır.
Buradan sonra checkpoint yoktu. Nilay buzlu yerden başlıyor. Merhaba Nilay, kazandım.
Ben de o başa gitmek istiyorum.
E, kırdım. Bir, e, bir dakika yirmi yedi saniye altmış yedi saniye, altmış dokuz saniye.
Bende salise yazmıyor.
Kazanan şey kabul etsene bir.
Neyi? Ay ay düşüyorum.
Katmayı.
Dur düştüm. Ve finish. Bende süre yazmıyor. Bende süre yazmıyor.
En aşağıya inin.
Oturayım şuraya aman. Niye oturamıyorum?
En aşağıya in.
Heh. Ayaklarım gözükmüyor. Oh my god.
En aşağıya, en aşağıya gel.
Aşağıya mı ineyim? İndim. Wow. We I ooh.
Şimdi İstediğin e, eşyayı giyinebilirsin. Formaya gerek yok.
Ay aman Deniz, en aşağıya nasıl inebilirim?
E, zıpla. Yere doğru zıpla.
Ee zıplıyorum hani, hani checkpoint var ya, var ya lava deyince olmuyor. Hı, evet en başa geldim. Şimdi istediğim bir kostümü giyebilir miyim?
Giyin. Zırh mı giyinelim yoksa bu sefer zırhla mı?
Hayır ya, zırhsız.
Tamam.
Arkadaşlar düşüyorum, bir türlü gelemiyorum. Heh, geldim Deniz yanına. Zırh değil.
Sen istediğin e, şey takabil, elbise giyinebilirsin.
Kelebek kanadı olur mu?
Bir o, o, o oyun dışı.
Tamam ama sen benim kelebek kanadım çalışmıyor. Bozuk.
Ben hazırlanıyorum.
Ben de hazırlandım.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Etekle yarışıyorum. Ay Deniz hayır, o zırh.
Zırh değil bu bak. Hız bir şey yok.
Tamam zırh değilmiş, anladım, okey.
Bir şey.
Hadi başlayalım.
Üç kat daha büyüdüm.
Ama niye büyüdün? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Büyük deniz.
Ah! Ay aman.
Bir ayağım küçük, bir ayağım büyük.
Büyük Deniz.
Ne geçtim?
Demek öyle.
Ay!
Seni geçtim. Merhabalar. Hop. E, ay.
Bak.
Bir dakika, seni geçtim. Bir dakika. Arkadaşlar bakın Deniz'i geçtim. Ay düşüyorum. Ben şu an acayip performansla gidiyorum. Ay anlatamam. Kazanacak gibiyim. Ay düştüm. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ya aman Allah'ım düştüm.
Ben seni geçtim. Geçtim ben seni.
Hayır geçemedin. Hayır.
Aa, düştüm.
Ya bu ne? Hop hop. Hadi lütfen.
Ay elim çarptı.
Ya Deniz uçak. Uçak kullandı.
Elim çarptı.
Deniz hile yaptım. Elin çarptı arkadaşlar, kesinlikle el çarpmıştır.
Tamam.
Hile yaptı ve kaybetti. Ve ben kazandım çünkü hile yaptı.
Tamam. Sen aşağıya sen aşağıya in.
Çünkü hile yaptı. Ben kazandım. Yuhu.
Tamam, sen aşağıya inebilirsin.
İndim.
Şuradan hemen geçeyim ha. Geçtim. Şimdi tekrar yarışalım. Gel.
Tamam, beni biraz bekle.
Ama niye Deniz uzadın ya? Niye uzadın?
Bilmiyorum.
Ben de birazcık dans gösterisi yapayım. <laughs> Dans.
Geldim.
Aman. Aman Deniz ne olmuş sana?
Gel.
Ay Deniz ya uzayınca beni karıştırıyorsun. Ay en baştan başlıyorum. <gasps> Aman Allah'ım.
Yok.
Bu ne? Arkadaşlar çok kötü bir şey.
Upuzunum. Canavar oldum.
Deniz upuzun ya şu an ben e, bu arada niye ben gidemiyorum, atlayamıyorum resmen. Bakın.
Nilay, Prens, Nilay Prenses, ben canavarım.
Bu arada ben şu an resmen gidemiyorum. Neyse arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatacağım. Bayağı bir uzun oldu. Ya uzun dediğim on dakika oldu. Neyse bir şey olmaz.
Ben geçtim.
Ee, on dakika oldu ama sıkıntı yok. Kapatayım yani.
Şimdi şey yapalım mı? Onu, onu e, eğer bir yapan, yapan pet
Deniz'in sesi gelmiyor arkadaşlar. Siz bir şey duyabiliyor musunuz?
olan e, üç üç olan pet alsın. Ne dersin? Baştan başlayalım.
Hayır, hayır olmaz, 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 olmaz. Öyle bir ödülüm yok benim.
Belki sen kazanırsın.
Hayır olmaz arkadaşlar diyor pet ödülü. Hayır ben pet vermem.
Tamam.
Veremem.
Orada ben kazandım.
Ben daha uğraşıyorum buralarda. Ay çok zor.
Ne,
Deniz bu ne zor.
ne, neyi zor Nilay, bunu gören bu kolay parkur olan.
Hayır çok zor. Aa, yine düşüyorum. Şunu bir kazansam kapatacağım. Aa bu ne biçim parkur Deniz?
Ne bu sürü kişi
E a a e ben niye buradan başladım? Ben niye buradan başladım? A ben zıplayamıyorum. Ar-
Eğer lava düştüğün anda şey olursa başka bir checkpoint'e değersen oradan başla.
Ne? Evet ben başka bir checkpoint'e değdim. Ben Deniz ben burada kaldım.
He- Hile modu aktif bende.
Hoppa. Şimdi kazanacağım.
Ben kanatlarım var, uçuyorum.
Aman. Allah'tan dedim şöyle gideyim arkadaşlar ya.
Hoppa.
Ay aman düşüyorum.
Yalnız bu uzun boy çok güzelmiş. Ben gibi oldum.
Çok kötü. O uzun boyu hiç sevmedim. Hemen oradaki checkpoint'i aldım. Bu arada arkadaşlar burada da checkpoint yok. Burayı bitirmek çok zor bir şey. Aa düştüm. Evet arkadaşlar şimdi o zaman ee, şuradan da geçeyim hemen ve bitireyim.
Aa.
Evet şimdi benim parkurum da bittiğine göre. Ya bitmedi de a, ben bitiremiyorum arkadaşlar, neyse.
Ne, ne?
Ben, ben parkuru bitiremediğime göre.
Nilay bir dakika.
<laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Deniz neredesin? Gel kapanışı yapalım.
Buradayım.
<laughs> Dur şu ha. Deniz gel, neredesin ya? Gelsene buraya. Arkadaşlar Deniz yok.
Geldim.
Süreyi kapat, aşağı atla, buraya gel, benim yer, benim olduğum yere. Bak bak böyle aşağı böyle süreyi kapat, lava değil.
E, tamam. Aa değiyorum olmuyor.
Neyse ben o zaman videonun kapanışını yapayım.
Geldim.
Heh, Deniz de <laughs> geldi. O nasıl kıyafet? Deniz de geldiğine göre bir videomuzun daha sonuna geldik. <laughs> Düzeldi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Oldu arkadaşlar benim.
Hoşça kalın.